Oğlum namurici, ben bu ayar oluyorum lan. Ben dedik sefirin arkasındaki adam tamam. E bir de kahveye koydular beni. Oradan gözükmüyorum ki hiç. O Ocağın arkası. Abicim setle servis arası iki kilometre olur mu ya? Burada bizi boğazlasalar kimsenin ruhu duymaz. Bir lan! Furkan az önce şomaz kavramını çok ileri bir noktaya taşıdın kardeşim. Ellerinizi başınızın üstüne koyun. Hadi! Hadi! Hemen. Hırsız mı polis mi belli değil lan bu. Birader sen karıştırıyorsun bak bunlar polis replikleri. Yes, lan. İkiniz ellerinizi görebileceğim bir yere koyun hadi. Hadi He bir de haklarımızı da okut tam olsun. Kirli ayrı. Sadi kendin değil misin kardeşim? Uçlanın lan cüzdanları. Uçlanın bakalım. Şöyle kalın bir şey olsun lan hadi. Çarşamba çocuğuyuz lan biz. Sıkıyorsa gel lan. Sadi Zaten bende 5 lira var. Sen de taş çatlasa bir 20'lik çıkar. 25 lira için neyin kavgası bu anlamadım ki ben. Prensip meselesi bu Furkan. Sen karışma. Bak konuşmama hakkına sahipsin. Bu hakkı kullan bence. Ha? Yoksa... Hmm. O ne lan? Setten aşırdım ıssızla nevalesiz inecek göz var mı bende? He? Allah olsa gel lan! He? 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 Abi sana para mı lazım? Çünkü demin arkadaş çok iyimser bir tahminle 20 lira var dedi. 10 lira var abi bende. Ama 1500 lira limitli kredi kartım var. 600 lira sabit taksiti var. 900 lira rahat çıkar abi. Postum varsa getir çekelim abi. Yok mu post? Furkan post var mı? Bence konuşmama hakkını kullanacaktın birader. Ulan yine mi bu kız? Hale Hanım. Merhaba Sadi. Karnı aç mı? Yok, sağım değil. Açsan sandviç yaptım da. Ben alabilirim. Ee, öldü mü bu arkadaş? Bu mu? Yok canım, akşamı falan uyanır. Cani miyim ben sadece. Estağfurullah, olur mu canım öyle şey? Biz çok teşekkür ederiz bizi kurtardığınız için. Gerçi ben hallediyordum ama... Sapı elimde kalmayaydı, iyiydi. Böyle sızlarda gezme, çökertirler. Gel ben seni bırakayım, Anadolu'yu sarı yolumun üstü. Evimin yerini de biliyor lan bu. Ee, yok, yok. Ben zaten Ahmet'e gideceğim. Oraya da bırakırım. Orası da üstü. Ahmet'in evini de biliyorlar mı? Ee, Hale Hanım, biz acelemiz olduğundan birazdan koşacağız. Ee, böyle kaçıyormuşuz gibi algılamayın, olur mu? Furkan, koş!